Sana bir öğrenci hikayesi anlatayım. Bu öğrenci var ya, herkesle iyi geçinir. Sınıfı temiz tutar. Herkese yardım eder. Ama sınavlara hiç girmez. Düşünsene, dışarıdan ne kadar iyi görünüyor olsa da sınav kağıdı boş kalıyor. Hayat da böyle bir sınavdır. Allah seni yoktan var etti. Sana akıl, kalp, nefes verdi. Ve bu sınavın en kritik sorusu şu: Seni kim yarattı? Beni tanımaya çalıştın mı? Benim için yaşadın mı? Yani tüm hayatın anlamı bu soruya verdiğin cevapta gizli. Diğer tüm iyi davranışlar eğer bu sorunun cevabı yoksa boş kalmış bir sınav kağıdına yazılmış güzel ama anlamsız sözler gibidir. Tıpkı sahte paraya benzeyen bir banknot gibi. Dışarıdan bakınca güzel ama aslında değersiz. Çünkü iyi olmak sadece başkalarına zarar vermemek değil. İyi olmak Yaratan'a kulluk etmek, onu tanımak ve ona sadakatle bağlı kalmaktır. Çünkü ne kadar güzel olursan ol, yaratıcını inkar etmek tüm iyilikleri gölgeleyen bir eksikliktir. Kısaca bu sınavda başarılı olmak için önce şu soruya samimi cevap vermeliyiz. Seni yaratanı tanıyor ve ona kul oluyor musun? Yoksa ne kadar iyi görünürsen görün, sınav kağıdın eksik kalır. Unutma, gerçek başarı bu soruda gizli. Sen ne dersin? Gerçekten yaratanı tanıyor musun? Düşün ve cevapla.